Hoş geldin. Bugün birlikte deprem korkusu üzerine çalışalım isterim. Deprem korkusu aslında çok güçlü bir doğa olayının bedenimizde yarattığı etkiden ziyade bu güçlü doğa olayının karşısında kendimizi çaresiz hissetme üzerine odaklandığımız ve bu çaresizliği nasıl, neye dönüştürebiliriz, hangi duyguyla dengeleyebiliriz, nasıl kendimizi daha hafif ve rahat hissedebiliriz, en azından depremin olma olasılığını düşünürken çoğu zaman kendimizi daha büyük bir sıkışıklığın içerisine sokabiliyoruz. Kontrolümüzün hiç, neredeyse hiç olmadığı, önlemler almak dışında hiçbir şey yapamadığımız bir konu. O yüzden bugün bu konuyu ele almak istedim çünkü bir şekilde hayatımızda deprem var. Öyle bir coğrafyadayız. Birlikte bu çalışmayı yaparken belki bir nebze olsun rahatlar içiniz, ruhunuz, bedeniniz. Buna niyetle bunu, bunu yapmak istiyorum. Bu çalışmayı başlatmak istiyorum. Deprem korkunuzu öncelikle bir ile on arasında bir derecelendirme vermenizi isteyeceğim. on en yüksek, bir en düşük şekilde. Bunu bir hissedin. Depremi hayal ettiğinizde ya da düşündüğünüzde korku seviyeniz kaç? Bunu belirledikten sonra benimle birlikte benim uyguladığım şekilde çalışmayı uygulayabilirsiniz. Karate noktasıyla başlıyorum. Her ne kadar deprem olma düşüncesi, depremi yaşama düşüncesi beni çok korkutuyor olsa da bununla ilgili kendimi çaresiz, sıkışık hissediyor olmama rağmen kendimi olduğum gibi sevmeyi ve kabul etmeyi seçiyorum. Kaç şiddetinde hissediyorsanız onu şimdi söyleyebilirsiniz. dokuz şiddetindeki deprem korkusu hissi, duygusu bedenimde beni ele geçirmiş durumda. Buna rağmen kendimi olduğum gibi sevmeyi ve kabul etmeyi seçiyorum. İçimde bitmek bilmez depreme karşı karşı konulmaz bir korku, panik hissi var. Buna rağmen kendimi olduğum gibi sevmeyi ve kabul etmeyi seçiyorum. Deprem düşünceleri. Depremin sesi. Sesine katlanamıyorum. Sanki evin içinden bir tren geçiyormuş gibi hissettiriyor. Her an olabilir. Tümüyle beklenmedik bir anda, hiç beklemediğim bir anda karşıma çıkabilecek bir problem. Kendi yöntemlerimle bir önlem almakta zorluk çekiyorum.
Sanki büyük bir çaresizliğin içinde gibi hissediyorum. Önlem almak dışında elimden hiçbir şey gelmiyor. O titreşimi, o sesi, her şeyi yutacakmış gibi kocaman bir canavarın sesi gibi hissettiriyor. Of, bunu düşündükçe kalbim sıkışıyor, huzursuzlanıyorum. Sürekli gelecekte yaşamama sebep oluyor. Andan keyif almamı engelliyor. Keşke bununla ilgili bir çözüm olsa. Deprem fikrinden çok rahatsız oluyorum. O korkunç sesi, evin içinde büyük sanki fabrika sesleri gibi, makine sesleri gibi, bir canavarın sesi gibi uğuldamalar, evin yıkılmasından, zarar görmekten, sevdiklerimin zarar görmesinden çok korkuyorum. Sevdiklerimi kurtaramamaktan, onları kaybetmekten. Bir yandan yeterince önlem alabildik mi? Alabilecek miyiz? Yeterince korunaklı mı evler? Bunların endişeleri, öfkesi. Bu süreçle ilgili bir çözüm olsa keşke. Birazcık olsa depremle ilgili hafifleyebilsem. Deprem korkusuyla ilgili biraz olsa bedenim rahatlasa. Bu düşünce olmadan huzurla uyuyabilsem.
Bu deprem korkusu her nereden geliyorsa şu anda bedenimden bu korkuyu tutan hücreleri hafifletmeyi, hücrelerimden bu duyguları serbest bırakmayı seçiyorum. Belki geçmişte çok zor bir deprem deneyimledim. Belki küçüklüğümde, Ağustos depreminde, belki doğudaki oluşmuş depremlerde bunun haberlerini görerek, bu haberlerde gördüğüm görüntülerin yarattığı etkilerle belki çok tetiklenmiş olabilirim. Hücresel seviyede, bedenimde her nerede bu korku, endişe, kaygı dolu görüntüleri hücrelerime işlediysem, nerede bu datayı, bilgiyi aldıysam bunları şu anda serbest bırakmayı seçiyorum. Tüm hücrelerimden, tüm seviyelerde, tüm boyutlarda temizlemeyi, arındırmayı, depremin belli bir seviyede kontrol edebileceğim bir şey olduğunu, elimden geleni bununla ilgili yapacağımı, bunun dışında benim çok da yapabileceğim bir şeyin olmadığını görmeyi seçiyorum. Süreçle ilgili korunmaya, güvende hissetmeye, biraz daha olsun kaygısız hissedebilmeye niyet ediyorum. Depremle ilgili bedenimde öfke, suçluluk, korku, kaygı ne varsa şu anda tümüyle serbest bırakmayı seçiyorum. Şu anda güvendeyim. Bedenim şu anda güvende. Anda güvende olduğumu fark etmeyi, hissetmeyi ve öyle günümü geçirebilmeyi seçiyorum. Şu anda güvendeyim. Bedenim güvende, sevdiklerim güvende.
Derin bir nefes al. Evet, şimdi bir bak, hisset. Depremle ilgili duyguların bir ile on seviyesinde ne kadar düşme var mı? Eğer düştüğünü hissediyorsan bu korku hislerini dokuzsa mesela, örnek veriyorum korku hislerimi şu an altı hissediyorsan bunu sıfırlayana kadar bu uygulamayı devam etmeni tavsiye ederim. Çalışmayı belli bir sıklıkta uyguladıkça aslında duygusal olarak kendini ekstra yükten hafifletebilirsin. Deprem anında yaşanacak olan korku ya da panik çok sağlıklı ve haklı bir durum. Bizi koruyacak bir şey. Sinir sistemimizin zaten buna tepki vermesi çok sağlıklı. Dolayısıyla bir şekilde günlük hayatta akışımız içerisinde bizim huzurumuzu bozacak seviyede kaygının ve anksiyetenin, e, geleceği düşünerek yaşamanın olduğu bir nokta tabii ki bizi huzursuz eder, yaşam kalitemizi düşürür. Bunu düşürmek, bunu dengelemek amacıyla bu çalışmayı sunuyorum. Çok zor bir süreç, deprem süreci, birçok doğal afet gibi. E, coğrafyamızda bu çok aktif bir süreç. E, dolayısıyla burada ne kadar kendinizi hem önlemlerle beraber tetikte, daha huzurlu hissedebileceğiniz bir dengeye getirerek, e, yaşadığınızda, aynı zamanda duygusal anlamda da, e, regülasyonunuzu, dengelenmenizi sağladığınızda birçok noktadan daha huzurlu hissetmenizi sağlayabilir diye düşünüyorum bu video. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.